Sen ne dediğini bilmiyorsun.
Herkese merhaba. Yepyeni bir analiz videosuyla karşınızdayız. Önemli ayrıntıları kaçırmamak için sonuna kadar izleyin. Uzak Şehir'in yeni bölümünde neler olacak? Cihan, Halis ve Alya arasındaki konuşmaları duyacak mı? Halis'in Boran'ı öldürmesi ortaya çıkacak mı? Cihan'ın hareketlerinden sonra hangi olaylar gelişecek? Mine bebeğini kaybetti mi ve Özkan iyileşebilecek mi? Özkan diziden ölümle mi ayrılacak? Şahin ve Nare arasında neler yaşanacak? Demir'in eylemleri sonrası Alboralar için büyük bir tehlike mi söz konusu? Hangi karakterler Uzak Şehir dizisinden ayrılacak, kimler katılacak? Sezon finali yapılacak mı? Tüm bu soruları ve daha fazlasını videomuzda bulabilirsiniz. Videomuzu izlemeye başlamadan önce, Uzak Şehir'in final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler bu dizinin yıllarca devam etmesini istiyor. Uzak Şehir'de duygusal bir bölüm geride kaldı. Aksiyon yerine dram ön planda olsa da, heyecan bir sonraki bölüme kaldı. Yeni tanıtımda Mardin'in yeniden karışacağı ve büyük bir felakete doğru ilerleyeceği görülüyor. Cihan, abisi Boran'ın düşman planları sonucu öldüğünü öğrenmiş ve intikam almak için harekete geçmeye karar vermiş. Hikaye giderek karmaşıklaşıyor ve izleyicileri büyük sürprizler bekliyor. Cihan'ın Fikriye'yi gönderip göndermeyeceği, düşmanlarını tanıyıp tanımayacağı, Zerrin'in gerçekten hamile olup olmadığı gibi sorular merak ediliyor. Cihan ve Mine'nin bebek konusu da önemli bir detay. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Son olarak, Boran'ı öldürenin kimliği nihayet ortaya çıktı. Halis'in sadece hain değil, aynı zamanda katil olduğunu öğrendi. Boran'ın ölümü bir kaza değil, cinayet olarak netleşti ve işler karmaşıklaşacak çünkü Halis, içeriden araştırmalara başlayacak. Bu sırada, olayların seyrinin ne yönde değişeceği ise büyük bir merak konusu. Gizli geçmişin perde arkası yavaş yavaş açılırken, birçok karakterin hayatında da derin kırılmalar yaşanacaktır. Alya'nın geçmişte cevapsız kalan soruları, beklenmedik şekilde cevap bulurken, Fikri'nin yıllardır sakladığı sırlar gün yüzüne çıkacak. Bu gelişmeler sadece Alya'nın değil, etrafındaki insanların da iç dünyalarında yeni kapılar aralayacaktır. Annesiyle arasında yıllardır biriken soğukluk çözülmeye başladıkça, Alya içsel bir yüzleşme yaşayacak. Cihan'ın anlayış dolu yaklaşımı, Alya'nın hem kendini hem de annesini daha iyi tanımasına yardımcı olacak.
Aralarındaki ilişki bu dönemde giderek daha derin bir hal alacak ve duygusal yakınlıkları kuvvetlenecektir. Ancak her şey bu kadar sakin ilerlemeyecektir. Mine'nin arka planda yürüttüğü planlar, olayların yönünü bambaşka bir istikamete çevirecek. Özellikle dizinin 24. bölümünde mahkemede yaşanacak gelişmeler, hikayeyi sarsacak nitelikte olacak. Mahkeme çıkışında Nare'nin kendine zarar verme girişimi, izleyenleri derinden etkileyecek. Onun bu umutsuz adımı, Özkan'la olan boşanma sürecine karmaşa katarken, hikayenin dramatik yapısını da daha sert bir noktaya taşıyacak. Sadakat'in Özkan'a olan desteği, bu ayrılığı bir süreliğine erteleyecek olsa da, Şahin'in öfkesine hakim olamayarak silahına davranması ortamı daha da gerginleştirecek. Polis müdahalesi ile birlikte işler çığırından çıkacak ve bu kaos içinde Nare, Şahin'i korumaya çalışırken vurulacak. Ağır yaralanan Nare'nin yaşadığı bu trajik an, dizinin akışını tamamen değiştirecek. Neyse ki, hayati tehlikeyi atlatmayı başaracak olan Nare, uzun bir iyileşme süreci sonunda tekrar hayata tutunacak. Bu süreçte Şahin ile aralarındaki bağ daha da güçlenecek ve Sadakat, artık onların ilişkisine karışmama kararı alacak. Cihan ise bu ikiliyi destekleyerek yanlarında olmayı sürdürecek. Özkan'ın diziden ayrılması, Nare ve Şahin için yeni bir başlangıç anlamına gelecek ve evlilik kararı almaları gündeme gelecektir. Bu gelişmelerin yanı sıra Fikri'nin senaryoya dahil olmasıyla birlikte, Alya'nın kimliğine dair pek çok bilinmeyen gün yüzüne çıkacaktır. Alya, bugüne dek babasını hiç tanınmadığını Cihan'la paylaşır. Bu itiraf Fikri'yi şaşkına çevirir. Zamanla, Alya'nın babası hiç beklenmeyen bir anda ortaya çıkarak hikayeye yeni bir yön verecektir. Alya ve Cihan arasında geçen içten sohbetler, izleyicinin karakterlerle olan duygusal bağını daha da pekiştirecek. Final sahnesinde Alya'nın Cihan'ın elini tutması, aralarındaki tüm mesafeleri ortadan kaldırarak unutulmaz bir anı yaşatacaktır. Bu yakınlaşmayı gölgelemeye çalışsa da artık Cihan, kalbinin sesini dinlemeye başlayacaktır. Muhtemelen dizinin sezon finali Haziran ortasında gerçekleşecek ve bu süreçte Alya ile Cihan arasında filizlenen aşk daha görünür hale gelecek. Pek çok izleyici gibi, biz de senaristlerden daha fazla romantik sahne beklentisi içindeyiz. Bu duygusal yön, dizinin etkisini artıracak ve izleyiciyi daha da içine çekecektir. Bununla birlikte, Fikriye'nin yıllardır içinde sakladığı sırrı açıklamasıyla birlikte olaylar başka bir boyut kazanır.
Boran'ın ölümüne dair ortaya atılan karanlık bir komplo ihtimali, özellikle Ecmel'in dahil olduğu bir gerçekse, onu büyük bir yüzleşmeyle karşı karşıya bırakacaktır. Fikri'nin sağlığının kötüleştiği fragmanlara da yansıyor, bu durum onun pişmanlıkla dolu geçmişiyle hesaplaşmak istediğini gösteriyor olabilir. İçinde biriken suçluluk duygusu ve vicdan azabı sonunda dışa vurulacaktır. Aynı zamanda Halis'in Boran hakkında söyledikleri, geçmişin karanlık noktalarına ışık tutabilecek nitelikte. Halis'ten gelebilecek her açıklama, hikayenin yönünü dramatik biçimde değiştirebilir. Ortaya çıkan sırlar sadece bireysel hikayeleri değil, karakterler arasındaki ilişkileri de derinden sarsacak. Boran'ın geçmişiyle ilgili bilinmeyenler ve Fikriye'nin bu olaylardaki rolü, dizinin kırılma noktalarından biri olacak. Fikriye'nin alacağı kararlar sadece geçmişte değil, gelecekte de doğrudan ilgili olacak. Bu seçimler, karakterlerin hayatlarında köklü değişikliklere yol açacak. Her yeni adım, bir başka yüzleşmeyi tetikleyecek ve karakterlerin umutlarını, korkularını yeniden şekillendirecek. Bazı ilişkiler güçlenirken bazıları sona yaklaşacak. Özellikle Alya, Cihan ve Nare için bu dönem, hem kişisel hem de duygusal anlamda dönüşüm fırsatı sunacak. Sonuç olarak, dizi bu değişimlerle birlikte daha da derinleşerek, izleyiciyi ekran başına kilitlemeyi sürdürecek. Karakterlerin iç çatışmaları, geçmişte hesaplaşmaları ve birbirleriyle kurdukları bağlar, hikayeye zenginlik katacak. Seyirci, karakterlerin yaşadığı duygusal yolculukta kendi hayatından izler bulacak ve bu empati, dizinin etkisini daha da güçlendirecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölüm hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Her hafta analizlerimle buradayım, kanalıma abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.